Merhaba, ben Gizem Güzel. Ege Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Ege Üniversitesi, ülkemizde ve Avrupa'da açılan ilk hemşirelik fakültesi olması, dinamik yapısı, güçlü akademik kadrosuna sahip olması ve İzmir'de bulunması benim tercihimdeki en büyük sebeplerdir. Ege Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi lisans eğitimiyle 5 yıllık akreditasyon alan bir fakültedir. Bunun yanı sıra YÖK'ten mekanda erişilebilirlik turuncu bayrak ödülünü almayı başarmış bir kurumdur. Ülkemizde bulunan hemşirelik fakülteleri arasında sadece bizim fakültemizde Sağlık Bakanlığı onaylı ilk yardım eğitim merkezimiz bulunmaktadır. Fakültemiz Florence Network hemşirelik ağına üye olan ilk fakültedir. Fakültemizde birçok ulusal ve uluslararası projeler gerçekleştirmekte ve daha da önemlisi öğrencilerimiz bu projelerde tam aktif rol oynayabilmektedirler. İlk patent ve ilk faydalı model belgesi alma gibi birçok bilimsel aktivite de tüm öğretim üyelerimiz tarafından da gerçekleştirilmiştir. İlk yıl İngilizce hazırlık programı ve son yıl intern hemşirelik olmak üzere eğitim sürecimiz 5 yıldır. Teorik eğitimlerimizin yanında uygulamalı eğitimlerimizi entegre eğitim modeliyle beraber görmekteyiz ve tüm eğitim sürecinin %30'u İngilizcedir. Uygulamalarımızı fakültemizde bulunan beceri ve simülasyon laboratuvarlarımızda, köklü bir hastane olan Ege Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde ve birçok farklı kuruluşlarda yapabilmekteyiz. Okulumuzda birçok spor takımlarımız ve sportif alanlarımız bulunmaktadır. Bunlardan mutlaka yararlanmalısınız. Ayrıca Erasmus programına katılmanız bakış açınızı çok genişletecektir. Okulumuzda bulunan birçok topluluğa katılarak sosyalliğinizi de geliştirmenizi öneriyorum. Bu sayede üniversiteden mezun olurken bilimsel, sosyal ve kültürel açıdan tam donanımlı hemşireler olarak mezun olabilirsiniz. Ege Üniversitesi Hemşirelik Fakültesini 3 kelimeyle tanımlamak istesem bilimsellik, sosyallik ve kalite derim. Bize tüm bu olanakları sunan başta rektörümüz Sayın Profesör Doktor Necdet Budak'ın, dekanımız Sayın Profesör Doktor Ayşegül Dönmez'e ve tüm öğretim üye ve elemanlarımıza teşekkür ediyorum. İyi ki Ege'liyiz.